Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SUBU ASIC'ten Bilal Burak Tekin. Bugün sizlerle birlikte Vivado nasıl indirilir, nasıl kurulur buna bakacağız. Öncelikle tarayıcımızdan Vivado Download yazıyoruz. Yazdığımda en üstte Xilinx'in kendi sitesi çıkıyor. Buraya giriyorum. Sonrasında direkt beni böyle bir sayfaya atıyor. Ben istediğiniz versiyonu indirebilirsiniz. Ben şu anda 2020-2.1 indireceğim. Buraya geldiğimde buradaki farklardan bahsedeyim öncelikle. Şimdi burada Vivado Hardware Developer, Vivado Software Developer, Vitis, Alveo Project, Petalink, Device Models, Documentation Navigator gibi seçenekler var. Vitis de kullanabilirsiniz, Vivado da kullanabilirsiniz. Biz genellikle Hardware Development yapacağımız için Vivado Hardware indireceğiz. Burada bize 3 seçenek sunuyor. Diyor ki Unified Installer 89 GB, Unified Installer Linux Self Extraction Web Installer 272 MB, Xilinx Unified Installer 2022 Windows Self Extracting Web Installer Exe dosyası 210 MB yaklaşık olarak. Eğer tek atıyorum indirip sonrasında internetiniz yoksa oradan kurulum yapmayacaksınız. Bunu indirdiğinizde tüm gerekli dosyaları indirir 90 GB, sonrasında kurulum yaparsınız internet ihtiyacı olmadan. Ama eğer bunu indirirseniz, bunu indireceğiz bize şimdi. Web installer olduğu için istediğimiz eklentileri seçip istediğimizi indireceğiz. İndirmek için üzerine bastığımızda bizi Xilinx'in oturum aç, AMD'nin oturum aç sitesine gönderiyor. Burada hesabınız yoksa burada Create Account kısmından hesap oluşturabilirsiniz. Ben buradan hesabımızı gireceğim. Giriş yaptıktan sonra hesabımıza bizi farklı bir sayfa atacağı için buradan direkt geri dönebilirim buraya. Buraya tekrar üzerine bastığımızda giriş yapılmış olduğu için bizden ekstra buradaki şeyleri girmemizi isteyecekler. İsimlerinizi, mailleri falan. Bunları doldurduktan sonra en alta geldiğinizde burada indirme butonu var. Buna bastığınızda exe dosyasını bizim için indirecek. Bastım. Exe dosyası iniyor şu anda. Exe dosyası indi bizim için. Şu anda virüs taraması yapıyor.
Böyle olduktan sonra çift tıklayıp ya da dosyayı aç deyip açabilirsiniz. Böyle bir onay yeri geliyor. Evet dedik. Sonrasında bizim için burada extracting yapıyor. Sonrasında bir süre sonra extract yaptıktan sonra indirme installer ekranımız geliyor. Burada hoş geldiniz. Burada şeyler var. Burada tekrardan girişte girdiğimiz mail adresimizi ve şifremizi giriyoruz. Download and install now'a basıyorum. Next dedim. Burada ben şu anda Vivado'yu indireceğim için Vivado'yu anlatacağım. Vitis'te göstereceğim. Burada 3 seçenek var. Vivado HL Design, Vivado HL System Edition, Vivado HL Webpack var. Burada ben Webpack kullanacağım. Diğer versiyonlarda ücretli şeyler, özellikler olduğu için ben ücretsiz versiyondan Vivado HL Webpack kullanacağım. Next dedim. Burada bize seçenekler açılıyor. Hangisini indirmek istediğinizi, indirmek istemediğiniz, bakın burada boyutta yazıyor. Ben şu anda RTX 7 serisi kullanacağım için diğerlerinin şeyleri indirmeme gerek yok. Bakın bastığımda artırıp azaltıyor şeyleri. RTX 7 serisini kullanacağım. Sonra Nova indirmeme gerek yok. Yani isterseniz indirebilirsiniz. Bu size bağlı. Bunları kendinize göre uyarlayıp Next'e bastığınızda burada kullanıcı şeyleri, WebTalk şeyleri, 3. parti doğrulamalarını onayladıktan sonra burada indirme bölümünüzü şey yapıyor. Nereye indirileceğini seçiyorsunuz. Şu anda benim bilgisayarımda hali hazırda yüklü olduğu için şu anda indirmeme izin vermiyor. O yüzden buradan sonra şeyini seçtikten sonra Next'e bastığınızda indirmeniz başlıyor. Hazır gelmişken şey de göstereyim. Şurada Vitis şeyini. Bakın burada Vivado üzerine şunu göstereyim. Şurada Vivado ve Vitis HLS kısmı var. Buraya Vitis seçtiğimde ise ne oluyor? Vitis burada tekrardan indirilebilir oluyor. Ama diğer Vivado'yu seçtiğimizde Vitis indirmemize izin vermiyordu. Burada tekrardan istediğiniz konfigürasyonları yapıp Next'e basıp buradan onayladıktan sonra bu sözleşmeleri burada tekrar indirebilirsiniz. Burada indirme boyutu ve diskinizde kaplayacağı yer yazıyor. Sonrasında Next'e bastığınızda indirmeniz başlıyor. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.